Bu arada dev kertenkeleler de etoburdur. Şimdi o da çakılı yiyebilir miyim diye düşünüyor. Karşısına geçiyor ve silahlarını gösteriyor. Bal porsuklarının çene kasları çok güçlüdür. Bir kaplumbağanın kabuğunu bile ayırabilirler. Ama kendi kafatasları kırılamayacak kadar kalındır. Ama bu kuyruk işi bozuyor. Kertenkelenin uzun menzilli silahıdır bu. Çakıl hiç bu kadar uzun kuyruklu bir kertenkele görmemişti. Ne işe yarıyor acaba? Dev kertenkele bir kuyruk darbesiyle kemikleri kırabilir. Ve çölde rekabete asla yer yoktur. Çakıl sonunda mesajı almıştır. Bal porsuklarının yaşamak için üç şeye ihtiyacı var. Yiyecek, su ve barınak. Bu üçüne kavuşmanın tek yolu da kendi bölgesine sahip çıkmaktan geçer. Bal porsukları genellikle yalnız dolaşır. Ama bazen kendi türünden olanlara mesaj göndermesi gerekir. En önemli mesajı da buraya girilmezdir. Çakıl, 500 kilometre karelik bir alanda kendi bölgesini seçti. Şimdi de sınırlarını belirliyor.